Sizlerle süper kahraman modu tanışıyorum. Bu arada burada böyle şey Iron Man, Superman, Ant-Man, Hulk, Hulk yok. Sadece bunlar değil. Bu kadar şey var ve ben bunların hepsini koyamayacağıma göre ve buradalar. Thor. Ya ben Thor koyacaktım. Thor yok. Neyse Thor'u da göstereyim. Hatta ilk Thor, Thor'la göstereyim. Thor giydik. Giydik. Kaliteli mod. Of, bak böyle çevirebiliyoruz arkadaşlar. Of. Şuradaki şeylere zarar vermek istemiyorum. Şey be beğenemedim çünkü ben bunu fırlatınca böyle şey olması gerekiyor. Döne döne gidiyordu genellikle. Böyle. Evet arkadaşlar, bunu da tanıttığıma göre şimdi burada Iron Man'ler var. Burada Captain America, Captain America. Captain America'yı göstereyim mi? Yoksa Ant-Man'i mi göstereyim? Ant-Man'i göstereyim bence. Aman atarız yenisini alırız ya. Aman atarız yeni. Ya da bunu da göstereyim. Bunun da şey var, Thor çekici var. Peki. Güçleri gelmedi. Neyse ben kalkan alırız. Bir de çekice layık ya şey. Bakalım Kaptan Amerika kimi öldürse. Hulk'u mu? Bunu mu? İneği. İnek, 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 inek. Uf, gördünüz mü? Ama birisini de denemek istiyorum. Da. Kaptan Amerika var. Arkasında Iron Man olmasa. Oha. Ölecek. Neyse. Ant-Man var sırada. Ant-Man, Ant-Man. Ant-Man büyüyor mu küçülüyor mu? Ha. Çok kullanmayı bilmesem de. Küçülmüş şu anda. Bu ne işe yarıyor ki? Menü. Karakterimi küçült, nasıl büyütüyorum, nasıl küçültüyorum? Ama büyüyor. Ben bir hemen arkadan yap. E, devim de biraz küçük olmuş da. Bunları atayım ya. Hiç çekemedim. Aman atarız yenisini alırız ya. O bu kadar küçülüyor da niye şey olmuyor bak. Iron Man'in böyle zırhına girer. Iron Man'in zırhına girdiğini düşünsek.
Big desek böyle bu Iron Man böyle boom diye patlar. İçinde sıkışır hem Iron Man. Oh. Ya abi ya hep şey yakaladık. Nasıl yaptım ya ben onu? Of. Çok iyi. Bari bunları alayım da şeye koyayım. Hoba. Hoba. Big Ant-Man. No, no. Şimdi Mark bir göstereceğim. Mark. Alamıyorum ya. Ben göstereyim. Sadece alev var diyebiliyorum. Da bu da alevin ta kendisidir be. Ama ben bunu güçlendiririm. Nasıl? Jarvis. Jarvis şeklerim. Iron Man. Jarvis. Ama beceremiyorsak şey yaparız. Ama atarız, yenisini alırız ya. Baba elim ufacık şey olmuş, yara olmuş. Aman atarız yenisini. Aa, atamıyor. <laughs> Atamıyor. Oo, çok iyiydi ama. Ama bir özelliği de yok ki ya. Iron Man'in özelliği var aslında da. Güzel. Güzel. Ben Iron Man'i çok sevdiğim için genellikle Iron Man'i gösteriyorum. Güzel. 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 Bazen güçleri gelmiyor. Ne bilmiyorum. Aman atarız yenisini alırız ya. Oh. Of. Bak şimdi hareket yapayım mı? Oha, direkt uçabiliyor musun? Nasıl uçuyoruz ya? Ha dur. Şu zıplamayı bir kere basarsak eğer. Hayır. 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 Lan. Suyun içinde hiç ateş olur mu? Uf, her yerim. Devrelerim yandı. Iron Man'in güçlerini de bilmiyorum ki ya.
Galiba bir şey yaradı da demin ama. Elimden bir şey mi çıkıyor? Adam ya adam. Aman adam ya. Üf, biriniz de gücü versin be. Aman atarız yenisini alırız ya. Ben de sandım bir şey oldu. Aman atarız yenisini. Of of animasyonlara bak. Of erkek ya. Hazırsanız uçacağız arkadaşlar. Uyyuu. <laughs> Süper uçman iç canım. Aa bak bu veriyor. Ha, bu da aynı bokumu atıyor. Aynı bok. Anlamadım ki. Oy. Aman. Aman atarız yenisini alırız ya. Bakalım ne gelecek bize. Maskem açılıyor. Kalkan. Aman atarız yenisini alırız. Aa, açıldı, kapandı, açıldı, kapandı. Bunu bilmiyordum. İşte bu da böyle ya. Üf, çok yoruldum. Parmaklarım ağrıdı. Arabadan atladı. Cırtı çıtlak. Ee, bu da aynı bu konular verdi. Hmm, bu çalışmıyor da. Abi sen şaka mı? Aman abim geldi bana bana ya. Aman atarız yenisini alırız ya. Bak ses çıkartıyorsun. Sinirlendirme beni. Neyse aynı şeyi işte. Spider-Man'lerden de bir tane göstereyim. Spider-Man, Spider-Man. En sevdiğimi göstereyim ben. Ben en sevdiğim bu. En sevdiğim bu. Niye gelmiyorsa dayanmayacak şimdi. Neyse bulurum bak gözümle. Heh. Ya şu Iron Spider'ı daha çok seviyorlar da ben sevmiyorum. Üç tane güzel değil bak, dört tane mük. Abi mük. Oha. Bunda da var böyle. Çok iyiymiş, beğendim. Tamam da bırak. <laughs> Havaya at. Ev yok ki burada, nereye atacağım? Salak mıyım ben? Uf adam ya adam. Adam geldi ya, adam geldi. Uf oğlum uçursana. Uf adam geldi ya adam.
Of, adam geldi. Kim maskeme ne oldu? Mask diyor. Mask diyor. Hadi. Ya adam geldi ya adam. Ekran titriyor lan, ne oluyor? Aa. Adam geldi adam. Bunun modunu verir miyim? Verir miyim? Veremem. Kaydetmedim çünkü. Bulabilirsem veririm. Kaç abonede veririm? yetmiş beş abonede değil. Bu videoya yüz like gelsin. yetmiş beş abone olalım, veririm. Bu mod çok güzel. Çok rahat, çok kaliteli, çok rahat, çok profesyonel. Çok rahat, çok iyi, çok profesyonel. Bir de buz adamı seviyorum yani. Hoşuma gidiyor buz adam böyle. Abi. Ee, adam geldi al. Yere değmediğim sürece buz oluşmuyor. Adam geldi. Ha, bunun gücü de böyle değil aslında. Burada bunun bir buzlu silahı var. Buzlu. Hah, buz silahı aynen bu. Buz. Buraya buz dikeni. Bak aynı bana. Böyle buz dikeni. Böyle bir çok rahat, çok rahat. Böyle bir evren olsa keşke. İşte böyle. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Da bu kim? Hayırdır kardeşim, dur ben bir uyuyayım. Yatağım buz olmasın. Uyanınca yatağım buz. Yatağımı buza dönüştüreceğim. Hayır, yatağımı dönüştüreceğim. Uf, adam geldi adam. Ne? Ne? Bari buraya şey yapalım. Ne yapalım? Çerçeve yapalım. Çerçeveyi buz yapacağım. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada şu bozuk olanı da göstereyim mi? Bozuk. Bozuk. Dondururum ben size. <laughs> Bu adamı nasıl kurtarırım buradan? Ok atarak. Ne oldu? Hepinizi donduracağım. Dondurucu. Aa, Hulk'u göstermedim. Hulk'u. En değerli şeyi göster. En değerli şey gel buraya.
Benim kanalımda en sevdiğim şey ne? Omnitrix. <laughs> Evet. Şöyle Cannonball. Az çok gerçekçi. Çok rahat, çok profesyonel. Böyle. Çok iyi. Böyle Cannonball X R L M R L R R L sekiz. Böyle bir tane skin var ya, skin karakter. Onu çalmışlar. Zamanla unuturum nerede? Ya hay am. Bir level. Diamond Head. Diamond Head'in hazır mısın? Adam geldi adam. Ne oluyor be? Şuraya Diamond Head. Grimati. Hip Blast. <laughs> Bunun gücünü biliyorum ama. Tahmin etmesi çok zor değil. Adam ya, adam geldi adam. Ya adam geldi adam. Ateş topu var bir de böyle. At. Nasıl atıldığını bilmiyorum. Şimdi adam. Ha. Hazır mısın? Adam geldi adam. İşte böyle, işte böyle. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.